Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum.
Ya ben saçımı genel olarak kısa kullanıyorum. O yüzden bir sıfırlama tıraş istiyorum.
Evet, bence güzel bir tercih. Yüz yapının ovalliği, kafatası yapının gayet düzgün olması güzel bir sıfırlama tıraşa gayet uygun. Benim burada sana tavsiyem ve yapmak istediğim şey sıfırlamayı aslında tamamen ciltten başlatmak. Yani e, usturayla alt kısımları temizlemek, kısaca bir skin fade çalışması yapmak. Bunu high fade'e doğru evirebiliriz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir skin fade saç modeli uygulamasıyla karşınızdayım. Skin fade saç modeli uygulamak için öncelikle kendimize bir çalışma alanı yaratmamız gerekiyor. Çalışma alanını yaratmak için ilk önce alt çizgimizi belirliyoruz.
Konuşabiliyor muyum şu an?
Alt çizgimizi belirledikten sonra burayı sıfırla komple temizliyoruz. Dikkat etmemiz gereken konu bütün katmanların eşit derece temizlenmesi olacak. Ben öncelikle modelimin sağ yarısını tamamlamak istiyorum. Burayı sizinle detaylıca paylaşmak istiyorum. Sıfırla temizleme işim bittikten sonra tamamen cildi ortaya çıkaracak şekilde temizliyorum belirlemiş olduğum alanı. Bunun için ben Braun seri beş makinemi kullanıyorum. Tamamen hiçbir saç bırakmadan ciltten bir başlangıç sağlıyorum. Sıfırlamam bittikten sonra oluşacak hattı yine tekrar sıfır makinemle yumuşatıyorum. Orada bir hat oluşmaması için tekrar sıfır makinemin ucuyla bütün geçişleri yumuşatıyorum.
Wahl Magic Clip five Star makinemle ağzını açarak kendime bir santim derinliğinde yeni bir hat oluşturuyorum. Bu hattı oluşturmak için dikkat etmemiz gereken konuysa tamamen belirlemiş olduğumuz alt çizgiye paralel olarak eşit şekilde bir santimlik bir alanı açmak olacak. Makinemi şimdi sıfırla ağzını açmış olduğum konumun tam ortasına getiriyorum ve alt başlangıç sıfır noktamın yaklaşık yarım santimlik derinlikte bir yumuşatma işlemi yapıyorum. Daha sonrasında bunu yine sıfırla en alt noktasını yumuşatarak geçişimi tamamlayacağım. Şimdi tekrar makinemin ağzını açarak bütün alandaki geçişlerin hepsini tamamlamak istiyorum. Böylelikle ciltten başlayan skin fade uygulamamızın ilk aşamasının sonuna gelmiş oluyoruz. Bir sonraki aşamada artık daha üst bölgeye bir geçiş sağlayacağız. Bu hattı açtıktan sonra tabii ki en alttaki sıfır cilt noktamızda oluşan gölgeler varsa da bunu tekrar sıfır makinemizle yumuşatarak geçişimizi tamamlıyoruz.
Şimdi bir buçuk numaralı tarağımızı, yani dört nokta beş milimetrelik tarağımızı takarak aynı oranda yaklaşık bir santimlik derinlikte yeni bir hat açıyoruz. Daha önce olduğu gibi bu hattımızın yine bir alttaki hattımıza eşit paralellikte olması. Sonuçta bu bir gölgeleme işlemi. Gölgeleme işleminde eğer kesmiş olduğunuz katlar eşit düzeyde olmazsa bu bizim tabirimizle iz oluşturur. Yani iz meydana gelir. Geçiş tam dengeli olmamış olur. Bu yüzden yaptığımız bütün işlemleri en altta belirlediğimiz kılavuz çizgimize eşit derecede çıkmak olacaktır. Şimdi açık olan makinemin ağzını kapatıyorum. Yani bir alt geçişimi yumuşatıyorum. Bu da en alttan başladığımız gölgeleme işleminde yukarıya doğru geçişlerin yumuşak bir şekilde oluşmasını sağlıyor. Şimdi bir numaralı tarağımı takıyorum. Yani üç milimetre ve makinemin ağzını açıyorum. En alttan başlayarak belirlemiş olduğum üst hattın hemen altına kadar takmış olduğum bir numaralı tarağımla bir geçiş daha yapmak istiyorum. Bu tamamen artık üst hattımı belirlemiş ve alttan yukarıya doğru geçişimi yumuşatma işlemi. Bu işlem gerçekten sabır gerektiriyor. Şimdi makinemin ağzını kapatıyorum ve tamamen bir numara yani üç milimetre ile en alttaki hattımın geçişini de yumuşatarak burayı tamamlamak istiyorum.
Bu tamamen elinizin makine kullanımına alışkanlığıyla ilgili süre olarak. Aynı işlemi on beş dakikada yapabilirken elinizin alışkın olmadığı durumlarda bu işlem yarım saat kırk dakikaya kadar sürebilir. Şimdi üst bölgemin uzunluğunu ayarlamak için iki numaralı tarağımı takıyorum. altı milimetre ve saçın main uzunluğunu, yani genel uzunluğunu yapıyorum. Sonuçta makine tıraşlarında aynı noktadan defalarca geçmemiz gerekiyor. Bu da bütün saçın eşit uzunlukta kesilmesini sağlıyor. Vermiş olduğum numaralar her makineye göre değişiklik sağlayabilir. Fakat milimetreler her zaman aynıdır. Bu yüzden hem tarak numarasını hem de mevcut milimetresini sizlerle paylaşmak istedim. Kullanmış olduğunuz makine markası ne olursa olsun üzerlerinde mutlaka tarak numarası ya da milimetresi yazıyor olacaktır. Şimdi artık saçımızın genel uzunluğunu da belirledik. Yapmış olduğumuz skin fade uygulaması ortaya çıktı. Sadece son bir rötuş gerekebilir. Burada unutmamamız gereken genel uzunluğumuzu iki numaralı yani altı milimetreye almıştık ve altta fade dediğimiz bölgenin en üst bölümü bir buçuk numaralı tarağımızla yani dört buçuk milimetre ağzı açık şekilde yapmıştık. Bu da beş milimetre. Burada artık çizgilerimizi de belirledik ve şimdi gördüğünüz gibi karşınızda bir skin fade çalışması bitmiş oldu.
Gözüküyor.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bak sen, ben elimi ne tarafa atarsam yumuşakça.
İyice aşağı. Tamam.